Evet Nehir, bugün ne var?
Ben doğum günü süsle.
Evet, Nehir'in doğum günü bugün değil mi Nehir'in? Hadi bakalım, süper. Şimdi bakalım senin doğum günün için süslemelerimize bakacağız. Bu poşetlerin içinde süslemeler var. Elinde de gördüğün gibi. Şimdi bakalım mı? Şunun içine bir gelelim.
Görüşürüz baba.
Ne varmış kızım şunda? Aa, burada bir şey var. Bakalım mı?
Baba bakalım.
Ne bu? Ne bu?
Parda uçaktan
Mum. Pasta için ne? Mum.
mı?
Evet, mumla süsleyeceğiz pastayı. Bu peçetesi.
Keçi.
Evet, bu da pastayı ellerimizi silmemiz için peçete. Burada da pembe çatallar var.
Çatal.
Evet, pembe çatallar var kızım. Evet, şimdi burada ne var bakalım. Bakalım daha neler var. Burada da renkli renkli balonlar var. Gördün mü? Renklere bakalım. Hangi renkler varmış bakalım. Getir. Getir. Bu hangi renk kızım? Yeşil.
Yeşil.
Yeşil renk değil mi? Şişiremezsin. <laughs> Şişiremezsin, nefesin yetmez. Bu mor. Mor renk değil mi? <laughs> Onu da şişiremedin. Turuncuyu şişirebilecek misin? Turuncu. Onu da şişiremedin. Hiçbirini şişiremeyeceksin sen herhalde. Pembeyi şişir bakalım. Pembe. Tamam, anlaşıldı. Son olarak da kırmızı. Neymiş? Kırmızı mı? Onu da şişiremedin. Tamam bakalım. Şimdi ben şişireceğim bunları kızım, tamam mı? Senin için. Hadi şimdi bakalım diğer süslemelerimizde neler varmış şu poşetin içinde. Açıyoruz. Tamam, bunlara baktık. Aa, bu da ne? Böyle değişik bir şey. Evet. Bunları değişik değişik yerlere koyacağız. Gördüğün gibi. Oo, bir sürü şey çıktı. Gördün mü? Bu da duvara asılacak. Evet. Bu duvar için. Bunlar da sağa sola asmak için süsler. Evet. Burada da bir tane sarı süs var. Janjanlı süs. Evet. Burada kırmızı bir tane süs var. Gördün mü? Burada da kırmızı var. Bunu şöyle duvarların resimlerin üzerine veya televizyonun üstüne asabiliriz. Burada emojimiz var. Gördüğün gibi. Değil mi kızım? Aa, süs bayrakları. Evet, bunların hepsini süsleyeceğiz. Ve süsledikten sonra da tekrar videomuza devam edeceğiz. Tabii ki önce şunlara da bir bakalım. Kızım daha neler varmış. Burada balonlar var.
Süsler yine var. Bayağı bir süs varmış kızım. Bak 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 bak, görüyor musun? Bayağı bir şeyler var. Bunları hep süsleyeceğiz. Ondan sonra da tekrar arkadaşlara göstereceğiz. Değil mi kızım bunları? Göstereceğiz mi?
Her gösterdim.
Hadi bakalım. Şunlara bakalım. Az kaldı. Dur, burada bir şeyler daha var. Aç bakalım. Aa, nehir yazısı. Bak ismin. R'si var orada. Nehirin R'si. O nehirin N'si.
Baba.
Evet bak. Nehirin o H'si var.
Baba ne?
E'si var. Gördün mü? Bu H.
Ne?
Bakalım. Başka da bir şeyimiz kalmadı. Balonlar var ve oyuncağım var. Burada da bir tane telefon çıktı. Senin telefonun. Şimdi bunlarla ne yapacağız kızım? Süsleyeceğiz mi?
Şişirdim.
Hadi bakalım. Şimdi süsledikten sonra tekrar devam ediyoruz. Hadi bakalım. Biraz dağıttık burayı ama olsun bakalım. Bakalım burada kim varmış? Sude gelmiş. Abo, evet. Nehir kızım da geldi. Ve dediğimiz gibi süslemelerimizi yaptık. Gördüğünüz gibi süslemeler hazır. Evet, her yeri süsledik. Ama yalnız bir şey var. Buraya balonları takacağız şimdi. Balonları buraya takacağız. Şimdi balonlarımızı şişirelim bakalım. Balonları şişirdikten sonra da buraya takacağız ve süslememiz tamamlanacak. Ondan sonra pasta kesimine ve doğum gününe geçebiliriz. Hadi bakalım. Evet hayatım, şişir bakalım balonu. Şişir. Ben de şişireceğim bir tane. Balonlarımız burada.
Ben de şişireceğim.
Sen de şişir kızım. Tamam. Şişir. Ben de şişiriyorum. Hı. Al kızım. Onu da al. Tamam, ben de şişiriyorum. Ben de şişirdim. Ben de şişirdim.
Bana da.
Tamam, onu da şişireceğim. Bağlayalım bir önce. Tamam, bağladın mı onu? Tamam, şimdi sen bağla onu. Güzelce. Tamam. Onu da şişirelim kızım. Dur. Annene ver. Annene ver onu da. Ver annene.
Anne.
Tamam. Bağlasın annen onu. Evet. Tamam. Şimdi şunu da bağla hayatım. Bunu da bağla. Yo yo, güzel. İstiyorsan şişir birazcık. Sude. Sude, ne yapıyorsun kızım? Ablam balonları götürdü ablam. Ha, şimdi bunları da buraya asacağız ve tamamlanacak.
Tamam mı? Hadi bakalım. Ben de asayım o zaman. Ben de asayım.
Aa baba.
Getir kızım. Balon getir kızım bir tane. Balon getir. Balon getir. Ver balonun birini ver bana. Aha şişmişlerden ver. Şişmiş var ya yerde. Ver bir tanesini. Ha, ver onu. Ver. Patlatmadan ama. Patlarsa bir işe yaramaz. Tamam şimdi bunu hop buraya asalım.
Anne bunlar benim işim olacak.
Tamam. Buraya astık. Tamam mı?
Yeşili de koy.
Yeşil de koyalım.
Yeşil güzel olur.
Aha.
Al.
Getir. Hop. Hemen.
Baba şunu da alsın.
Bunu da aynı şekilde yap.
Tamam.
Baba şunu da alsın.
Tamam ama onu şuraya asacağız.
Aha aha, onu da şuraya.
Şu tarafa. Evet, onu da bu tarafa asacağız. Şuradan alalım bantımızı. Getir kızım. Getir. Tamam. Getir.
Ona da pembeyle sarı mı yapayım?
Heh.
Bunları şişirmeyelim.
Ha, getir. Şunu tutsana. Evet.
Bence sarı yapma. Zaten sarı kendisi.
Beni çekeceğim hayatım, ne yapayım? Onu da şöyle takalım. Heh. Şimdi beni çek. Şimdi hani diğeri şişti mi? Getir neyi? Pembeyi getir. Getir. Bunu da asıyoruz. Ve balonlarımız tamam oluyor. Evet bakalım. Şimdi yaş pasta kesebiliriz. Hadi şimdi yaş pastayı keselim. Hadi bakalım. Nehir'in ikinci yaş günü. Hayırlı uğurlu olsun.
Işığı kapat, ışığı kapat. Işığı kapat, şeyler söndü.
Nehir'in ikinci yaş günü hayırlı uğurlu olsun. İyi ki doğdun Nehir.
İyi ki doğdun.
Hadi.
Kaç vardı be?
Üflesin şimdi.
Gel.
Üfle kızım, yürü.
Nehir bakıp duruyor.
Hadi bakalım.
Gel kız buraya gel.
<laughs> Kızım neye bakıyor?
Anne şunu bir çek hele. Poğaçayı şuraya koyacağız. Ha?
He? Nehir?
Nehir maymun şeye döndü Nehir.
Kızım. Tombiç.
Kendi söndü.
Gel hadi.